Yepyeni bir Rise Online bölümünden, Arvat'tan herkese selamlar, saygılar beyler, bayanlar. Bölüme geçmeden önce her şeyi anlatacağım. Birçok şey konuşacağız giriş kısmında. Bu video biraz konuşmalı geçecek ve daha sonrası da olacak illaki de. Öncelikle bir reklam yapmak istiyorum. AmpliGame A sekiz Fifine mikrofon. Hemen şöyle sizlere de göstereyim. Şöyle bir duruşa sahip. Her yer kablo olduğu için şuralardan geçirmekte zorlanıyorum. Abi sesimi gayet güzel oluyor. Ses kalitesi gayet güzel. Şimdi hiç yok teknik özellikleridir, yok ses almadır vesairedir falan. Bunlarla uğraştırmayacağım sizleri. Ama benim gibi yayıncılık yapan kişiler çok da fazla bir maliyette değil, tercih edebilir. Ya da bir mikrofon ihtiyacınız vardır. Mikrofonu tercih edebilirsiniz. Açıklama kısmına ben bırakacağım. Bütün videoyu bu mikrofonla çekeceğim. Bilginiz olsun. Ses kalitesi AmpliGame A sekiz Fifine. Bunun aynısı bizim Skade'de de var. Bora abi de biliyorsunuzdur zaten. Onunki on altı sıfır altı olunca saat çalışmaya başlıyor. Ama bizimkinde öyle bir şey yok. Ben bunu daha öncesinde de denedim, test ettim. Tabii ki bunu kurmadan önce ayarlarını yaptım, onu yaptım, bunu yaptım derken biraz deneme fırsatım oldu açıkçası. O yüzden şöyle ne tarafa gideceğiz? Şöyle gideceğiz. Aynen. Bütün videoyu bu mikrofonla yapacağım. Başlığa da yazacağım ismini, ismini, cismini açıklama kısmına da bırakacağım. Siz de isterseniz temin edebilirsiniz deyip reklam kısmını bitirip hemen neler yapıyoruz onlara gelelim. Şimdi mikrofonun açısını değiştirdim. Farklı bir yere koydum. Oradan da yine aynı kalitede ses alacaktır diye tahmin ediyorum. Abi Arvat'taki, pardon Mantis'teki her şeyimizi sattık karakter hariç. Bir de iki parça, bir King's Ornate, bir de üzerimizde başımızda bir şeyler vardı. Her şeyimizi sattık. O parayı bir ay sonra, tam bir ay sonra düğünüm var. Düğünümde, yani düğün masrafları için kullanacağım. Düğünümde demeyeyim de düğün masrafları için kullanacağım. O şekilde bir karar almıştık. Çok güzel yorumlar geldi. Yaptığınız bütün güzel yorumlar için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Herkes beni desteklemiş. Açıkçası karakteri çok bozmak istemiyordum. Taraftarı değildim. Çünkü tam böyle hani bir noktaya getirdik. Keyif almaya başladık. Güzel gidiyordu. Birden böyle şeyler oldu ama kısmet diyelim ya. Her şerde bir hayır vardır diyelim. İlk başladığımız zaman zaten sadece Arvat vardı biliyorsunuz. Arvat'ta ben bir seksen dört level'a karakter kastım. seksen beş yapmadım bu karakteri. Ondan sonra zaten Mantis açılmıştı. Mantis'te Galia açılmıştı. Mantis'e geçmiştim yani. Şimdi ben buradan devam etmek istiyorum. Ama serinin adı ne olsun? Sıfırdan diye bir şey, bir isim koymak istemiyorum aslında. Hani Kolpaçino'da bir sahne var ya, hemen şu sahne izleteyim.
Siz koymak istemez misiniz? Koyun da güzel bir ismim olsun.
Hani siz koyun da güzel bir ismim olsun diyor. O da koyarız koyarız diyor. Abi siz yorumlara yazın. Arvad'da bilmiyorum, bu karaktere maddi olarak ilerleyen zamanlarda da ekleme yapabiliriz. Şimdi toplama yaparak zaten bir şeyler yapmaya gayret göstereceğim ki karakterin toplayıcılıklarını da gathering'lerini de bir göstereyim sizlere. Woodcutting'i yirmi üç level'a atmışız. Mining on sekiz level, aynı Mantis'teki karakterimiz gibi. Price'da da on sekiz level. Bir quarrying'imiz düşük. Onu da kasarız zaten. on level üstüne çok rahat bir şekilde atarız. Arkeolojiyi de on altı level yapıp bırakmışız. Bunu da kasarız. Hani yirmi level'a atmak bizi çok zorlamaz. yirmiden sonrası için de taş kasa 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 kasa, şu anda kapalı mı hala kurut taşları, arkeoloji toplanıyor mu onu bilmiyorum gerçi ama fishing'imiz yirmi yedi level, zaten fishing'de çok bir işimiz yok. Burada da harvesting'i otuz bir level'a kasmışız. Yani otuz üstüne atmışız. Skinning'i de on beş level, Herbas'ı da beş level. Yani bunlar da zaman zaman zamanla kasılır. Şimdi her gördüğümü toplayacağım. Çok fazla bir vaktim yok. Yarım saat sonra evden çıkacağım. Ama bir video kaydı almak istedim. Hem yeni sponsor mikrofonumuzla bir bölüm geçirmiş olalım. Hem de bölümde sadece toplama olacak. Kısa bir bölüm olur muhtemelen. Ama oyunu komple bırakmadım. Oyunda olduğumu da sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Ha, buradaki topladığımız materyaller çok değerli. Mesela Cotton yazalım. yirmi K. Bak mesela şurada şu anda bir M var. Tam olarak şurada kırk tane de bir M var. Oakwood. Bunlarda da bir problem vardı en son. Abi on dokuz K. Buyu var mı? sekiz K. Hiç gerek yok. Yavaş yavaş satılır. Yani burada topladığımız materyaller güzel para ediyor. Ha, ona göre item fiyatları da yüksektir. Asas veya okçu hiç bilmiyorum şu anda. İkisi de olabilir. Ha, belki burada bir sponsor elde ederiz. O sponsorla birlikte karaktere item koy, öde, item koy, öde yaparız. Bunu ilerleyen kısımlarda görürsünüz zaten illaki. Bundan sonra Arvad'da bir karakter toplamayı düşünüyorum. Bu karakteri geliştireceğiz. seksen beş level atacağız. Topladıkça item koyacağız ya da farm attıkça item koyacağız ya da item koyacağız. Koyduğumuzun parasını ödeyeceğiz. O şekilde bir şeyler yapabiliriz ama siz de bölümün yani serinin ismi ne olsun yorumlara yazın ve en çok beğeni alan yorumları bir değerlendirelim. Ona göre bundan sonra gelecek bölümlerin başlığını o şekilde koymuş olalım. Haydi bakalım, iyi seyirler, iyi eğlenceler abi. Evet, ses kalitemiz nasıl? Bence gayet iyi geliyor. AmpliGame A sekiz Fifine'la biz bu işi yapıyoruz galiba. Şöyle biraz daha uzaklaştırayım kendimi. Evet abi, yaklaşık bir saattir şöyle ufak tefek toplama yapıyorum. Dün topladıklarımla bugün topladıklarımı herhangi bir şekilde bankaya atmadım. Yavaş yavaş şöyle toplama yapıyorum. Biriksin ne birikiyorsa bankaya atacağız zaten bunları. İlerleyen kısımlarda, zamanlarda hatta şöyle yaparız.
Akşama kadar evdeyim zaten. Bir yandan çalışırken bir yandan da burada toplama yapacağım. Çok fazla olmasa da. Şu üzerimde bir tane on x, hatta iki tane on x kristal görüyorsunuz. Ta Mantis'teyken, sa-, işi, işin saçmalığını söyleyeyim size. Ta Mantis'teyken abi bir tane Inferno'dan bize iki tane on x kristal gelmemişti. Bir store'a baktım, orada bir şey vardı. Ulan burada bir üstüme çektim, iki tane on x geldi. Heh. Heh. Yani orada kazandığım on x'i burada alabildim. Ama iyi ki de burada almışım. Yalan yanlış almamışım. Bakın abi pazarda on yedi on sekiz M bandında şu anda bir tane on x. Yani bu bize güzel olacak. E şimdi ufak tefek toplamalar da yapıyorum. Akşama kadar toplarım. En azından bak şurada gördüğüm her şeyi toplayacağım mesela. Neyden başlayayım? Şuradan, şundan başlayayım abi. Yavaş yavaş topluyorum abi. Topladıkça da sizlere gösteririm. Akşam tekrardan bir görüşelim. En sonki kaydın üzerinden galiba bir altı saat falan geçti. Tam olarak altı saattir toplama yapmıyorum tabii ki. Çalışırken işte ya bunun maksimum dört saati ya da beş saati deyin siz ona. Doğru yönde öyle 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 keyifli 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 bir yandan çalışırken dolandım geldim abi. Karşınıza neler kasmışız şöyle göstereyim. Aynı zamanda Quarrying'imizi de beş level'la atmışız. Evet. Tabii ki yavaş ilerleyecek bu ilk aşamalarda. Şundan atıyor. Çünkü lanet gibi stone. Heh, bak en sonuncuyu da ondan attı. Şimdi kayıttayken arka planda birkaç bir şey açık. Kasıyor gözükebilir. O yüzden fazla tutmayacağım. Hızlıdan şunlar ne kadar ediyormuş pazara koyduğumuzda ne kasmışız? Çok fazla yormadan kendimizi on yedi M iki yüz otuz beş K kasmışız. Tertemiz abi. Allah bereket versin. Yarın da yine toplama yaparım. Zaten yarın ne günlerden? Cuma. Tabii. Evde oturuyorum, çalışıyorum hesabı. Yine aynı şekilde toplama yaparız. Arka tarafta birkaç program daha açık olduğu için biraz kasıyor olabilir. Tekrardan ben geldim. Sabah kaçtan beri biliyor musunuz? yedi buçuk sekizden beri bu bölgelerde toplama yapıyorum. Hatta şurada iki tane daha ağaç gördüm abi. Bu iki tane ağacı da ben hızlı bir şekilde alayım. Şöyle L'ye basalım. Harvesting'i zaten yüzde doksan beş civarıydı. otuz iki level'a atmak üzereyiz. Woodcutting gidiyor. Mining gidiyor yavaş yavaş. Arkeoloji gidiyor. Quarrying'e zaten burada dokunamıyoruz. Skinning'i de yavaş yavaş yükseltmeye başladık. Abi neler topladık sabahtan beri? Şunları at çöpe. Bunlarlık hiçbir işimiz yok. yüz üçe yüz otuz, doksan iki tane bundan çok atıyor. Hala bunun doğru düzgün düzeldiğini ben düşünmüyorum. En sonki yamada bozulmuştu biliyorsunuz. Bu arada AmpliGame A sekizde sesim sizlere nasıl geliyor? Ben de zaten kurguda görmüş olacağım ama muhtemelen güzeldir diye tahmin ediyorum. Abi cooking'imiz on iki level. on iki level'a kadar yemekleri ben kendim basabiliyormuşum zaten burada. Hemen şöyle göstereyim. Nereye kadar basabiliyormuşum? Harvesting X P Skinning X P ve Herbalism X P'ye kadar basabiliyormuşum. Bunlar zaten speed olanları yüzde yirmi. Buraları falan ben basabiliyormuşum. Onun haricinde de tekrardan açalım. Carpentry'yi sekiz level'a atmışız. Smelting üç olmuş. Jewel Crafting bile yapmışız. Biraz. Leatherworking'i zaten on dört level'a atmışız. Yani bu karakter çok fazla bir şey sürmeden, illaki sürecektir tabi de, çok fazla bir şey yapmadan muhtemelen G M bir olur. Yani ne zaman yaparız tabii ki bilmiyorum ama G M bire doğru bu karakter her türlü gider. Hatta şöyle bir şey yapabilirim. Şuraya da bir düzen getireyim abi ben. Şuranın bir düzeni olsun bence. Tamam. Şurada Arvad liflerimiz var. Bunlarla birlikte Roseship falan da varmış. Hemen Alchemy'ye şöyle bir bin tane de şundan alalım. Aynen bundan max dediğimizde bin tane üretmeye başlasın abi. Buna bir level kassın bakalım. Zaten alchemy sıfır, yani bir level'mış. Bu bin taneyi bassın. Ben kahvaltı yapana kadar her türlü basar zaten diye tahmin ediyorum. Ne basıyorsa kârdır bize. Bakalım kaça kadar çıkacak topladığımız arvad liflerle birlikte. Daha da basarız muhtemelen. Daha fazlasını basarız belki. Bakacağız. Ben kahvaltımı hazırladım, yaptım, bitirdim, topladım, geldim, hala devam ediyordu. Şöyle göstereyim abi, dört level'a ulaştırdı bu kasmış olduğumuz arvatlar. Yani burada olanlar, birikenler vardı. E topladıklarımızı da ekledik. Maksimum üzerimizden bir üç yüz üç yüz elli K gitti. dört level'a kadar getirdi bizi üç bin tanesi. Yani bunu çok kolay bir şekilde basarız zaten muhtemelen. Yükseltiriz diye tahmin ediyorum. Şu para ediyor mudur? Hiç sanmıyorum. Arius yazalım. Pazarda yoktur diye tahmin ediyorum. altı buçuk kaymış ama yani bankaya ayıralım. Çok da önemli değil. Şurada bir yerlerde kalsın. İlla ki topladıkça yine basmaya devam ederiz. Ben şimdi çıkacağım, yine biraz toplama yapmaya devam edeceğim. Biraz daha dolanayım. Buradan da Death Knight arkadaşımıza selam olsun. Burası Mantis'ten daha iyi. Nefes aldığını, oyundan zevk aldığını hissedeceksin demiş. Valla geldiğimden beri bir iki arkadaş daha gördü beni. Bir şeyler yazdılar, söylediler. Buranın daha çok karışık olduğunu, yani Death Knight arkadaşımızdan daha farklı şekilde konuştular. Ama bakalım ya, bizim zaten çok fazla uzun bir bölüm, en azından birkaç bölüm doğru düzgün item koyamayabiliriz bile. Hani şöyle Rogue Imperial parçalarına da bakacak olursak pazarda artı yedileri şöyle göstereyim. Bu, ha, bu arkadaş Dex dörtlülerini koymuş. Yani buldukça buldukça ya da para biriktirdikçe alırız diye tahmin ediyorum. Ben toplama yapmaya devam ediyorum. Bir sonraki topladıklarımda görüştük abi. Evet abi, toplamamızı yaptık. Yeter, biraz başım ağrıdı. O yüzden ara vereceğim. Karakteri de pazara bırakacağım bir süre. Şöyle kastıklarımın hepsini tekrardan bir ayırayım.
Bakalım neler olmuş. Satabileceklerimin hepsini de üzerime başıma bir alacağım. Ne kadar ediyorlarmış fiyatlarına bakacağım. Şöyle bir ne var ne yok önceden ve şimdiden topladıklarımın hepsini bir üstüme alayım. Hangileri para ediyormuş, hangileri güzel getiri sağlıyormuş. Yani pazara koyup bir ne kadar getirdiklerine bakmak istiyorum açıkçası. Ne var ne yok satabildiğim her şeyi alacağım. Şimdi pazara koyacağımız toplama materyallerinin hepsi bunlar. Bakalım hepsini koyacağım şimdi. Şunu saymayacağım, yani şu sondaki üçlüyü saymayacağım. Dün akşam bakmıştık şuna, güzel para getiriyordu. O yüzden bunu bankada tutmanın bir anlamı yok. dört yüz seksen iki tane var. Yani şurada eğer o yazılan fiyatlara şöyle göstereyim. Catfish pazarda yok şu anda. Demek ki çekmişler. Ha yok. Varmış. Abi seksen sekiz K. Eğer satılırsa güzel para getirir. Ben şimdi o üçü hariç hepsini bir güncel fiyatlarından kaç paraymış bak. on dokuz dokuz yüz doksan dokuz koy. Yine aynı fiyata koy. Bu şekilde koyacağım yani. Bilginiz olsun. Hepsini koyayım geliyorum. Catfish gerçekten gidecek mi çok merak ediyorum. seksen sekiz sekiz yüz seksen sekize koymuşlar. Ben doksan dokuz doksan dokuza koyuyorum. yüz otuz dört M ediyor. Karplar ne kadar ediyormuş? altmış altmış bir K ediyormuş. Tamam, altmış bir K'ya koyuyorum onları da. En sonunda on x'leri koyuyorum. Hepsi satılırsa bizim üzerimize gelecek para yüzde üç vergi kesintisinde koyduğumuzda yüz altmış iki yüz altmış üç M civarında bir şey getirecek. Tabii ki hepsi satılırsa. Büyük merak konusu. Pazara bırakıyorum. Bu bölümün direkt olarak sonuna gelmiş oluyorum. Abi sizlere de şöyle tekrardan göstereyim. Ben uzun süre bu mikrofonu kullanacağım. Bilginiz olsun. AmpliGame A sekiz Fifine olarak internete yazıp araştırabilirsiniz. Ben gayet memnun kaldım. Sizler de memnun kaldıysanız ve benim gibi içerik üretmeyi düşünüyorsanız bu mikrofondan tak çalıştır şeklinde tercih edebilirsiniz. Bu bölümün de bu şekilde sonuna Bu bölümün de bu şekilde sonuna gelmiş olalım. Siz neler düşünüyorsunuz Arvad serüvenimiz hakkında? Biraz destek alıp itemle mi ilerleyelim yoksa desteksiz şekilde ahanda tam olarak item bakımından sıfır düzeyinde başlayıp bir şeyler yapmaya mı gayret gösterelim? Böyle topladıkça item al, topla item al, topla item al mı yapalım? Ve dediğim gibi de serinin ismini en çok böyle yorum atın, en çok beğeni alan ve benim de beğendiğim bir yoruma bölüm ismini tamamen seri ismi olarak yapacağız. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.